Aynen, biri midde, ikisi de B'deydi.
Kafamın bir sağına bir soluna mermi değdi.
Ne yapıyorsun kanka, bana niye kerkiniyorsun? <laughs>
Kanka A F K kalmam gereken bir yer yok. Var mı? Abi, nerede A F K oluyor?
Fark edecek yer mi oranın?
<laughs> Fark edecek yer var.
<laughs> Ulan ya.
Mid to be lower. Mid.
Selam millet, ben AURORA. C S G O videolarının kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hep globallerin silver gününü yapıyorduk. Şimdi globallerin global günü yapıyoruz. Bakalım neler olacak derken kaçtı vurdu kaçtı ya. Koş kanka.
Kar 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 kar.
Kanka City. Bir tane City var, bir tane kar var. Bomba düştü. Adamlar gelecek. Kardaki
Car City.
Site var, site.
Side.
oynadılar.
Normal ölen yok anasını satayım. Hepsi headshot ya.
Ya işte böyle durumda bilmiyorum ya.
O değil de flash atan oldu mu demin?
Short gibi.
Oldu.
Evet attım. Attım attım.
Adam kör vurdu seni.
Bir tane sıktı gitti la.
Evet arkadaşlar, bunun gibi de serilerin devamını istiyorsanız kanala abone olup yorumlarda belirtebilirsiniz.
Öyle taramıyordu ki, bir tane sıktı gitti.
Yo, sıkıyordu herhalde.
Ee, şey izlenmemiş.
Yok la.
Nedir o?
Ben çıktım abi.
Diyemedim.
Önüme bir tane mermi değmedi. Bir tane sıktı gitti.
Globallerin Silver gününü beğenmediniz mi bilmiyorum ya da bildirim mi gitmedi de ona da bakarsınız.
Alacağım onu.
Bu arada bildirimler için de Discord'da bekliyorum hepinizi.
Tek long.
Ona ne olur? Short.
Short.
Bir tane B içeride var. Dayanamaz açılır herhalde ya.
Mid'de.
Senin ananı sikeyim.
Soldaydı sanki abi.
Lower girdi. Lower girdi.
Allah'a mı?
Aurora.
Sol dikkat İsmail abi.
Hayır.
Gördüm ben onu işte.
Aga be.
Ayım koysaydın lower'a gelişine vursaydın ya.
Short bir headshot vurdu.
İntikamımı alırdın ama.
<laughs> Doğru. <laughs> Onu
Yok.
Ben
düşünemedim.
Çekiyor muyuz şu an?
tabii canım.
Çektik çektik.
Şey ben e, ben bir lower'a sneakileyeceğim. Bir bakın sana mide falan.
Tamam, beni de longa çıkarın o zaman.
Aynen long'a gidin o zaman siz.
Evet.
Şadi sen de oyna baba o tarafa. Ben bir bakayım tek başıma.
Tamam mı?
Tamam dikoya atıyorum.
Sen de şey olmuş.
Ha, yakışıklı oldum aynen.
Romanov olmuş. Smoke'um yok.
Kaçtı lan City'ye. Ha öldü. Aa, site var. Ne, ne sesiydi o?
Üstüne flash'ım var.
Scout muydu o?
Biri short, biri short.
Üstüne flash at. Side içi.
Site.
Site.
Adam site.
Flash attı. Ee, kaçtı short tarafı.
O ne kanka?
İki tane.
Smoke yok ya.
iki tane
Bir saniye.
Smoke yok.
city.
Side rampa.
Ya beni nasıl vuruyor böyle?
Bir can. otuz canı var.
Site.
Oğlum site.
Kanka e, bizim middeki adamımız short'a gelmesi lazım bence. Şey e, B rotate'i öldürmeye değil de biz orada bir geç kalıyoruz.
Tamam tamam.
Bundan sonra böyle yapalım bence.
Bundan sonra öyle yapayım.
Aynen aynen.
Ben midi, ben midi lurkleyeceğim diye kaldım zaten.
Yani
Aynen ondan biliyorum ne yaptım da kanka. Şimdi onu sezdim yani. Hani ilk defa longa geldim sizde. O sorunu yaşadık.
Oğlum bu piçin elindeki silah neyi? A W P mermisi mi atıyor ya?
Tamam Allah. Attım, bir tane daha attım. Yanıcı atıp geri gidiyor.
Çıktık ha.
yine site'de adam büyük ihtimal.
Ya da karda büyük ihtimal.
Şurada açılır.
Attım sumo. Aynen site bir.
Pardon.
Haydi.
Sıkıntı yok.
Tam timing oldu.
Mid bir.
Kar yok ama.
Site görmedim.
Ninja da büyük ihtimal. I S O. Aa ölmüş lan.
Ninja, ninja.
Öldü.
Bomba.
Close kurayım. Close kur.
İyi yanmazsın. Ama E G. Ha E G diyemedim, güzel.
City bir.
Tamam güzel. Long'a göstermiyorum fazla.
Short short short.
Long temiz beyler. City short herhalde.
Short oynuyor. Saldım. Smoke içi, smoke içi.
Ee, vuramadım. elli beş vurmuşum.
Tamam tamam güzel güzel.
Tamam.
A P alıyorum ben.
Hiç kan çıkmadı benden ya.
Ha göremiyorum A P nerede?
Yerde yerde.
Ay alamıyordum az kalsın. Ee, Şadi al koş longa.
Atayım mı?
Ben de atarım.
Paranı görmüyorum Luigi. Çok arka benim açık ya.
Tamam longa çıkarın Şadi'yi.
Tarayı
Flash'ı beklemeyin de. Adam çıksın direkt, ben de short'tan gideceğim.
Flash atmayın.
Aynen öyle. Hadi beyler.
alayım ben onu, dur abi.
Yaparız, toparlarız.
Flash at, flash ha, atmayacağım.
Atmayacağım tabii.
bir B geçti, iki B geçti, üç B geçti beyler.
Yapacağım.
iki A var şu an yetişirsek. Ha, tek A, tek A.
Bir daha olabilir belki.
Flash attım.
Yok tek A var şu an.
Smoke atıyorum.
Adam site'de öldü. Sizden temiz burası, gel.
City'ye flash salladım bir tane.
Tamam güzel. Buzdayım ben.
Tamam midde.
Kuruyorum bomba.
Adam midde.
Aynen biri midde, ikisi de B'deydi.
Kafamın bir sağına bir soluna mermi değdi.
Ne yapıyorsun kanka, bana niye kerkiniyorsun?
Kanka A F K kalmam gereken bir yer yok. Var mı?
<laughs> Fark edecek yer mi oraya?
Abi nerede A F K oluyor? <laughs> Park edecek yer var.
<laughs> Ulan ya.
Mid to be lower. Mid to be lower.
Mid to be lower, okey.
City'de miydi lan? City sa City'de. City'de. Mid kapıda. Mid kapıda.
B tamam, City tarafı aynı.
Aa, B tarafı.
B'ye de kaçmış olabilir.
Mid sağda. Ya da B'ye gitti.
Kaçtı B'ye aynen.
Park edecek yer arıyorum. Adam gelmiş arkamda duruyor ya.
Ölmeyeyim güzel.
O yedi bayağı ya bence.
Ben canım az gitmedim hiç. Yatmadım.
Ulan korktum ya. Dedim adam T-Base'de miydi?
Al Aurora.
<laughs> Gitti orada grafik yaptı.
Aynen. <laughs>
Flash atmayın Aurora'ya.
Atmayın, aynen öyle. Biriniz dark atlayıp short gelebilir seriden.
Bunu yalnız profesyoneller bilir.
Tamam oynuyorum ben short.
Smoke tutuyorum senin için.
Tamam.
İki gördüm.
Geliyor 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 geliyor. Kaç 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 kaç. <laughs> Oynuyorlardı.
Açık oralan.
Full körüm ya. Short yakın.
Allah mı? Atayım flash'ını.
Flash atacağım. Arkana flash attım.
Attım ben.
At abi.
Ben de attım.
Faruk.
Ben de attım.
Bir tane flash attım.
Ben de attım.
La elli dört vurdum. Niye gelmiyorsunuz peşimden ya?
Ee, nerede? Side'da.
Hmm.
Midi vuracağım bak.
Böyle bomba yalnız.
Bir dakika. Allah.
Hmm.
Geliyoruz geliyoruz dur. Sıkıştık burada bayağı bir. Bombayı ben alayım. Tamam.
Site içi M dört.
Kaç vurdun İso?
Hiç vuramadım.
Tek attım.
Onu vurman lazım.
Site içi M dört vardı.
Onu vurursan geldim ben de. Helal. Ha pardon.
Arkası dönüyor vursa.
Ya sıkmasaydım keşke.
Levi site içiyle niye çatışmadın kanka?
Arkası dönüp kaçıyordu ya. O ara Avro döner B'ye gider dedim ya. Ama
Sen onu hangi filmde gördün kanka?
yani, olmadı.
Bunu atsam. Nereye gider?
Şu an hepsi ikisi de B'ye döndü şu an.
Bir döndüm.
Tam şu an.
Şu an double door'un içine düştü.
Patlamadı lan herhalde.
Hadi.
Direkt koşuyorum ya.
Yediler ya.
Bir de çıkar vurur birini.
Yapmazsam ayıp olur. Hayır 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 hayır.
Sekiz.
Ama dayanmam. Vurur. Aa.
Ölmedi. Şimdi öldü.
Helal be.
<laughs>
Kendimi gördüm bir an orada. Israrla ölüme koşan.
Ben de...
Atarım kanka duru. Gerçi herkeste var aynen.
Well played.
Ben de atarım.
Var var herkeste var. Ee,
Bombayı atıyorum Mertcan al.
at kanka.
Ben lower'e gideceğim ya.
Tamam ben de mid bakacağım.
Git baba, ben B üstü tutacağım.
İsterseniz B'de aynen B'de deneyebilirsiniz yani.
Bir saniye bir saniye. Şimdi B üstü bir tane flash atsana şöyle.
Biri yaralı büyük ihtimal.
B'yi iki yapalım.
Biri yaralı. Oy. yetmiş vurdum birine de. Kara geçti adam. Duydunuz mu bilmiyorum, kara geçti adam.
Tamam ben onu...
Short.
Short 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 short.
Lan short yapın.
İki short. Herhalde. Biri B'de low aslında. Bak otuz canı var.
Geri kaçtılar.
Ha, short yeri kaçtı. Ben şimdi midi flashlayıp vuracağım.
Öldü otuz can. Biri kardaydı beyler. Kara bakarak çıkar mısınız?
Flashladım solu.
Aa kar işte. Kar işte.
Üste üste kör kör kör.
Bak.
Gör.
City bir daha geliyor.
Enes abi blokladın ya.
Low midde.
Reload'dayım. Reload'dayım.
Midde low.
Geldi. Zoom'u duydu. Anlak.
Orada Enes abi falan deme. Adama bir sürü mermi sıktım, vuramadın amına koyayım.
Ne bir sürüsü ya.
Evet Enes çok vurdu ona. Enes kaç vurdu ona?
Bir gitti.
Bir mi gitti?
Kaç vurmuşum?
Çıkamadım ki bir türlü.
seksen yedi vurmuşum adam.
Block'la çok güzel vurdu. Adam reload yaptı önünde.
Bence B doluşmanın zamanı gibi ama siz bilirsiniz.
Nereye?
B doluşmanın.
Çek otomatik.
Hadi.
Ben de mid bakayım şuradan. bir B, iki B.
Daha yeni geçtiyse gelin.
Biri de mid beni vurdu orospu çocuğu.
Lan. Window. Öldü. Helal. Window'u yakacağım, bekle. Güzel. Atamadım lan şeyi. <laughs> Allah'ım flash'ı da atamadım, çıldıracağım.
Ölmeyelim bak lütfen.
Ben tünele gidiyorum beyler.
Enes arkana flash attım. Kör olmayacaksın. Oyna.
Geldi adam.
Adam tünel. Adam tünel.
Smoke'unuz var mı?
Attım. Smoke. Biri, biri smoke attı.
Öldü öldü öldü.
Yuh Aurora yuh.
<laughs> Ne yapayım kanka, kaşındı. Ben
Tünel dikkat.
şöyle bakıyorum. Biri window. Biri kapı, biri window herhalde. Tünel mi lan yoksa?
City'de.
Okey. Kaçıyor.
City soldaydı.
A P nerede vardı?
Biri sağda.
Tek.
Abi
Ha pardon, tek değilmiş.
Biri de City'de.
T-Base'de vardı ya.
Güzel güzel.
Long akmış.
El aldık, güzel. Sıkıntı yok.
Beyler B rush dikkat. Hadi lütfen bak City'de tutalım lütfen. Lütfen.
İnşallah.
<laughs>
Ya sıkıldım ama Mertcan vallahi ya.
Kanka kim sıkılmadı ki? Hilelerden mi?
Pite geç Şahi.
Salaklardan.
Görmedim. B ya da long.
Aynen ben de görmedim. Lower'a girdim. B dön, B dön, B dön, B dön.
Long bir.
Döndüm döndüm döndüm.
Long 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 long.
Short bakıyorum.
Tamam, lower da var. Okey okey. Bu çocuk <laughs> lower'da.
Geçti mi bilmiyorum ha.
Ya da lower'da bir tanesi.
Geçmedi gibi.
Bomba yok ha. Ben dönüyorum B.
Bomba yok.
Short olur mu?
B.
B girdi. Helal. Side'da. Window, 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 window.
Hangi açıldı?
Çıktı şey, oranın sesini verdi yani, helal. Var ya git.
Ben buranın sesini duydum.
Oğlum adama mermi gitmemiş la.
Şuranın sesini duydum ya.
Mermi ulaşmamış.
Şey, orada da aynı sesi veriyor ki.
Adam buraya çıkmış bile. Allah Allah hiç duymamışım.
Ha. <laughs> Jesus Christ. Sana yazıyorlar Shadow.
Bir de short atarsınız bence.
Vallahi hepsini mutlamışım.
Gel atayım.
En güzeli, en güzeli.
Normalde de zaten muhatap olmuyor.
Aha.
İş görmek istemiyor.
Bir daha var.
Geldi bir tanesi.
Levi kardeşine yardıma git.
Helal.
Bir tane daha var rampada.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Tünel temiz.
Lower.
Üst tünel temiz.
Lower.
Lower'da.
Tamam. Öl aman.
T-base. Sonradan T-base scout.
Beş canım kaldı ya.
T-base scout. Piklemiyorum. Hatta B'den açılacağım. Aha aman diyeyim. <laughs> Gördüm onu.
<laughs> Allah açılıyorsam
<laughs> Dur bakayım, pik atacağım bir hop. Aa yakınmış lan.
yapmış.
Bak bak bak, low diye beni biliyor. <laughs>
Aynen aynen. <laughs> Seni biliyor.
İkimiz de kadınız ya bir de. <laughs>
<laughs> Bu karakter olayı aslında çok iyi bir şey.
Aynen öyle. Ee, FAMAS satarım bu arada. Var mı fakir arkadaş? Yok. Midi smokladım.
Fakir arkadaş diyor S M C oynayan sadece şey Shadow.
He.
Onu da ben attım.
Onu aynen.
<laughs>
Side'dayım.
Silahlarımızı değiştik orada. Mind game yaptık. Mind game.
Yakacağım bey. Koşuyor lan salak.
Midenium.
Geldi geldi. <laughs> Bak.
Xbox'ta çıkıyor.
Alperen Ferhat değil de.
Galil var. Flash at atamam.
İsmail flash atıyorum, bir bekle.
Lower'a indi.
Tünel kalabalık.
Attım flash.
Smoke'unu atsana.
Mid'e flash'ım var.
Smoke'unu atsana. Tünel lower, lower kalabalık.
Bir canı var. Bir canı var Levi. Short'ta.
Bir daha dene.
Kafası gözüküyordu sadece.
Lower, adam lower.
Biri bir can Shadow.
Tamam.
Yerin çok iyi bu arada.
Hı, şu an bilmiyor beni.
Lower'da scout.
Ama B deneyecekler.
B var B.
Dönüyorum ben.
Geldi.
Ne yaptı oğlum bu?
Aynen aynen. Mide, mide biri atlasın.
Mid'e indim ben.
Lower.
Benim vurduğum adam.
Xbox.
Kaçtım. Sağda.
Bir dakika. Tamam, ha, bir tane tünelde. Sonradan lower'da, lower'da, lower'da scout.
Son üst tünel Scoot.
Makine.
Lower'a inmiş.
Lower'da scout.
Okey.
Enes sakin sakin. Gördüm.
Orada orada şişi var amına koyayım.
Enes. <laughs> Enes.
<laughs> Hiç iyisi var amına.
Güzel güzel. Lan sal. Allah Allah.
Kaşındı. Long'dan oynadın aldım.
Tin yok kanka.
Bomba burada, bomba burada.
Ne yapıyorsun lan salak?
Uuu. <laughs>
Adamsın sen be.
Salaklar ya.
Nice.
Adamsın ya.
Nice. İşte öbürüne de vurdum.
An baniye bak. Biraz sıkmasını bekleyeceğim, öyle geçeceğim.
Aptal oğlu ölmedi ya.
Tamam.
Tamam, bu sefer short gelmeyecek ya. Ben side'dan oynayacağım ha. Short'a yakın gitmiyorum İsmail. Sadece grenade grenade alacağım.
Nasıl olacak o iş? Üç O zaman ben mid'e gidiyorum amına.
Gerçi o zaman o
Short geçen yok. B.
Ben Lan, ikimiz de girmedik mi?
Tamam, bakan yok. B yaralı bir. B yardım, B yardım.
Tamam.
Flash attım üstten.
Xbox oynamış. Xbox. Nice. Olabilir.
Flash attım.
mid
Bomba B.
Bomba bizde.
Kapıya, kapıya smoke attım.
Aa, vuramadım. Tünel. Tamam, üstüne gitmeyin kanka. Lower oynar Şadi.
Tamam ben
Aynen lower dikkat et şu an.
Bombayla yakalanma diye.
Üste şşt.
Lower indi.
Lower'da.
Lower zoom açtı.
Scope açtı.
Helal lan size.
Nereye geliyor oğlum?
Ben adam vuramadım ya, ona üzüldüm ya.
long oynayacağım.
long ya.
Long pit atladı. Helal lan sana. Bomba pit.
Bomba pit.
Helal lan sana. Pit pit.
Short olabilir.
Adam pit.
O da long.
Ah.
Adam pit.
Gitti adam. Bomba da onda. Levi ses yapma. Geri dönüyor. Aynen öyle. Levi de adam. Tamam, sıkıntı yok. Bitti el. <laughs> Güzel. Ellerinize sağlık.
G G.
<laughs> O ne oğlum?
Niye öyle kancık gibi gülüyorlar?
Aynen, o da benim herhalde.
Kim bu?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Shadow Fiend. Most Time Alive. Hmm.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Ona rağmen de yirmi defa ölmüşüm.
Kendinize iyi bakın. Aurora kaçar.
<laughs>
Bay bay.
O nasıl oluyor?
Harbi mi?
Ha yirmi defa ölmüşüm.
Ee, ben senden az